Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dün akşam yayınlanan 39. bölümüyle total kategorisinde en çok izlenen dizi oldu. Tüm izleyicilerimize teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Yine reytinglerde bir numarayı kaptık arkadaşlar. Tüm kategorilerde yine zirvedeyiz arkadaşlar. 40. bölümde yine zirvede olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. 40. bölüm zaten şahane. Fragmandan da bildiğiniz gibi harika bir bölüm geliyor arkadaşlar. O yüzden Dizi Haberler kanalına hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.